Herkese merhaba. Nabersiniz? Bugün YUGA ve Batte'nin beraber, YUGA benim markam biliyorsunuz. Batte de Ali'nin markası. Beraber çıkardığımız bir koleksiyonumuz var ve bu koleksiyona ait sandalyelerin verniklerini yapmaya geldik. Care Solution'dayız bugün. Gidelim o zaman, sandalyeler orada, benim gitmem lazım. Geçen Kenan Doğulu'nun arabasını yapmış bu insanlar. Böyle detaylarımız var. Kolay gelsin.
Abi kolay gelsin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Abi hoş bulduk.
Bu nasıl bir ses? Nereden ya?
O ses neydi lan?
<laughs>
Yakın bir şey. Milyon gibi.
Ne haber abi?
Sağ ol canım. Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
Vallahi sizleri
Umut abi, Dila.
Merhabalar. Umut, memnun oldum.
Aynı zamanda da çekiyoruz hem Care Solution hem de bunu yaptık, şunu yaptık gibi şey yaparız.
Ha, anladım. Ansızın geldim diyorsunuz yani.
Aa, hemen gelirim.
Çok iyi. O zaman hemen çıkarttım ben de kafamdaki ışığı.
<laughs>
Canlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Birazcık daha daha çok kendi halimizde yaşıyoruz.
Keyifler nasıl? <laughs>
Yaşamaya çalışıyoruz. İşte orada biten arabalarımız mevcut. Burada devam etmesini işte beklediğimiz araçlar var. Orada ise hiç başlamadan geri göndereceğimiz aracımız var. <laughs> Allah cezasını versin dediğimiz. Arabayı kim almış, neden
Bizde vardı bundan.
Eyvah.
almış bir de bilmiyoruz. Gönderdiler. Dedim ki bu olmaz. <laughs> Yani o yüzden
Farlar şıkır şıkır. Çok iyi. Hadi bakalım. Efendim iyi çalışmalar dilerim.
evet, Sebahattin abi şu anda
Biraz modlaj alçısı gibi hazırlanmış sanki böyle.
işte şu an kabası bu. Daha incesi yapılacak, arada motifleri var. Hatta yapın şimdi bir yeri şöyle göstereyim onu bana.
Hadi bakalım.
Cancağızım şuradan bakım ve lambayı basar mısın?
Bütün tuşla, elektronik her şeyi bana söylüyorlar ama işte bütün tuşlara basarım orada. Ha, burada fırın. Boyalar, fırın bir şeyler. Solaryum desteği de veren bambaşka bir sanayi şeyi.
Mesela canımız sıkıldı durduk yere.
Oo, havuzda mı boyadınız bunu?
Hayır, bunu biz kendimiz yaptık desenini. Hiç tutarsız efendim, gerçek otoboyasıyla beraber bu desenleri biz yarattık. İşte o yüzden öyle manyak.
Bak.
Bunun dışında işte motosiklet parçalarının inceleri gibi düşün. Bu tarz motiflerle palmiye yapraklarının arasından sızan bir renkmiş gibi de gösterebiliyorsun.
Çok iyi. <laughs>
Nasıl bakarsan öyle görürsün, öyle söyleyeyim.
Çok iyi.
Şimdi içeri aldıktan sonra eşyaları sen orada tuşlarını yaptıktan sonra vernik kısmını Sebahattin abimize bırakmış olduk.
Okey. Tamam. Tamamdır. Burada vardır ya siyah.
Bir parçası yaparız.
Fıt fıtlarım. Bir parça. Ne kadar da işime olan şeyimdir bu benim ya. Bağlılığımdır yani. Sadece o altına siyahı şey yapmak lazım. Onun dışında yok. Biz buraya geldiğimizde bu stüdyo böyle şuralara doğru da çıkıyor. Care Solution'ı şöyle anlatayım size. İstanbul'da 10 tane iyi yer varsa bu segmentte onundan biri bu diyebilirim yani. Biz de yeniyiz yani daha. Biz de yeniyiz. Yani bizde ucuz iş yok yani. Biz en iyisine geliyoruz.
Kenan dedik ayol.
Ben güzelden anlarım.
Kenan'ın işlerini yapıyorlar işte. Daha ne yani, anladın mı? Sanayideki Mehmet Usta'ya yaptırmıyoruz bunu. Onu demeye çalışıyorum.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop up and stainless steel.
Çok acayip. Bu sandalyelerin üzerine koyacağımız vernik de bir diğer verniklerden ziyade sanırım bir tık daha pahalı ve çizilmelere karşı daha dayanıklı, bu arabalara atılan. Onları tam bilmiyorum işte. Yani bende sadece pıslama var, boyama var, başka yok. Bu arada herkes sandalyenin üzerindeki şeyleri transfer baskı zannediyor. Bunların hepsi handmade, hepsi el yapımı dediğimizde şey diyorlar. Ya diyorlar orada, aynı o dayının dediği gibi gerçekten.
Yok ama.
Hanımefendi şu alır mısınız?
Tabii.
Yok, beyaz olanı alır mısınız?
Şu budayı aldık.
Ki sergileri ortaya çıksın. Karanlık aslında. Şöyle bir şey yapalım mı? Gel. Şöyle göstereyim ben.
Yes. Benim üstümde parfüm falan var.
Vernikteyken sorun yok.
Ha, okey, tamam.
Toplarım da boyadayken silikon yapıyor.
He, tamam.
Aradaki fark o.
Tamam, okeydir.
Verniği bir zımpara atarım, pasta yaparım, geçer.
Tamam.
Boyada sıkıntı.
<laughs>
Senin rötuş yapacağın yerlerin neresi olduğunu dudak ağızları gibi. Şu kenarlar mı abi?
Evet, şurası birazcık. Biraz şu.
Yani çok da böyle bir hani şey gözükmüyor.
Desen üzerinde yok. Hepsinin rötuşlarını çözdüm aslında.
O aynen onu bana söyledi. Ali dedi ki abi ağızlarda olursa ben de ağızlarda pek bir şey göremedim kardeşim. Sen bunu fırçayla yapıyorsun ama değil mi?
E şurada var mesela.
Yani nasıl yapacaksın?
Hı hı.
Fırçayla yapacaksın.
Fırça. Hı hı.
Yani şöyle iki şuralara koysak
Aynen.
Aynen.
yeter.
Sadece köşelerde. Çünkü diğer şeylerin hepsini tamamladım.
Okay. Bir tek altlarda var ya.
Tamam. Ben sana herhangi bir normal siyah versem işini görür mü?
Olur, görür.
Tamam.
Akrilik devamda. Hiç şeyi yok yani. Çok fütüristik bir tuvalet gerçekten.
Yar tuvalete.
Gerçekten intihar tuvaleti. İp olsa kendine şuraya boyun yazısı asarsın. Şu arabanın rengi güzelmiş şuraya. Toprak gibi, çamur gibi falan, evet. <laughs> Birinci kalite.
Ege'yle konuştum az önce.
Bilal oğlum.
Ameliyattan.
Koray Erdoğdu gelsin görsün.
Allah Allah.
Nitelikli kahve derken de biz gerçekten.
Onu toparlamışlar.
Hayatım bir cihaz geldi, çekelim. Mikrofon tutayım mı şöyle?
Seks geldi.
Seks mi geldi? Tövbe estağfurullah ya.
Gaz gaz.
Gaz ver abi. Devam et.
Şuraya doğru. Ne çirkin bir pozisyon Allah aşkına ya.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu kanal böyle bir kanal. Yeah.
Merhaba, selamlar.
Hoş geldiniz. Evim şahane. Şey yapmıyorsun.
Ne haber? İyidir, sen nasılsın abi, ne yaparsın? Merhaba, Ozan ben.
Selamlar. Gamze Avcı, memnun oldum. Dila.
Merhaba, kolay gelsin. Elini sıkamıyorum.
Elleri dolu. Kazasız belasız diyelim.
Birçok şey.
X gon' give it to you.
Görüyor musun? Hemen rengi şakır şakır söyledi. Şuraya şöyle yapmışsın, buraya böyle yapmışsın.
Malzeme var. Kabağını
Seksi.
Abi orijinallerin hepsi yırtıyor bu arada.
Seksi duruyor. Gerçekten seksi duruyor yani.
Çok seksi olmuş bence.
Mesela sıfır bir kanat aldılar, boyadılar.
Biz de bunları 3D'de basıyoruz.
6 ay sonra böyle oldu yine.
Teşekkür.
Care Solution'da keşfedelim, öğrenelim'e hoş geldiniz efendim. Şu anda yeni bir şey öğrenip yeni bir şey keşfediyoruz. Hem sevmek hem de göz rahatsızlığı buraya bağlıyor işi bir yerden sonra.
Gerçekten öyle.
Ama ne güzel, bunu görebilen sizin de gözleriniz var, sağ olun.
Ne demek? Tertemiz iş.
Bu arada koltukta iki tane olmuş.
Artweeks'te bu hafta. <laughs> Kore Erdoğdu.
Ne oldu?
Mert Kılıççı. Kahve.
Anladım. Afiyet olsun diyelim.
Siz nasıl bir çekim yapıyorsunuz? Ne çekimin içine girdim ben?
Sandalyelerimiz var da. Vernik durduk abi. Onun için geldik.
Özet bu gerçekten.
Çekimi de biraz baltaladım.
Ya yok.
Yok, hiç baltalamalık bir durum yok.
Yapmadım, baltalamamış olabilirim.
Şahane bir baltalama geldi bize gerçekten. Bambaşka bir soluk.
Mercedes'ten kaç dersen E36'ya bak. E36'ya daha fazla. Oraya uzaklaştır. Oraya hiç bakma. Midem bulanıyor, anksiyete tutabiliyor. Anladın mı? Böyle değişik bir araba o konuda. Kanka şöyle bir durum var.
Ne olmuş ki ona ya?
Muhtemelen birisi bunu yanlışlıkla almış, böyle yanlışlıkla boyatmış. Araba bozukken boyandığı için de şu an hiçbir yere toplanmıyor. Dört kapı araba zaten değersiz. Üstüne harcanacak olan parayla yapacak işin hiç manası yok. O yüzden şimdi sahibine şunu söyleyeceğiz. Ananızdan, babanızdan, atanızdan kalmadıysa bu araba hiç tutmayalım, satalım, dekor yapalım. Arka tarafını keselim, koltuk yapalım, ön tarafına barbekü yapalım. Anladın mı? Yapalım, mangallık olur bu yani.
Falan. Müthiş.
Ama bir tek o olur. Başka bir şey olmaz. Hani bundan bir hayat Ya şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim.
O kadar çöp hakikaten.
Hadi gelin yanına gidelim.
Hadi bir de yanına gidelim.
Şimdi bak arabanın arka tarafı aşağıda. Kırık. Yani arka kapıdan sonrası arabanın...
Bilekleri.
O götü kırık, evet.
Evet. Buradan sonra araba kırık. Aşağı doğru gitmiş. Sonra bagajını açtığımız zaman şunu gördük. Bunun iki tane içinde çift sacı var. Birleşik olması lazım. Araya dolgu köpüğü sıkmışlar. İnşaat köpüğü. Hani demişler ki dolguyla tamamlayalım demişler. O yüzden de hepten böyle kasıp hepten yamulmuş.
L4, L5, LB, S1 hemen MR'ını çektirip getirebilirsiniz.
Baktığımız zaman bu arabanın ben neresini düzelteyim? Elimde kalıyor her yeri. Bak görüyor musun?
Evet, ayna şıkır şıkır ayna.
Yani şurası bambaşka duruyor, burası bambaşka duruyor.
Allah'a emanet.
Tavana bak, bak tavana bakar mısın?
Mercedes'e köpük sıkmazsın.
Aa, şu anda cenazenin kafasını açıyor şu anda. <laughs> Öyle yapıyor işte. Yaşlı araba olunca böyle yapıyor. Tamamen torpido var, başka bir şey yok içinde. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim deyip lütfen.
Öyle. Geçmeyelim.
Böyle falan.
Şimdi bakın bu yeni nesil
Sıfır mı? Geleceğimizden parlak.
20 yaşında 2005 model restore edilmiş ET4 modeli.
Aa, incili gibi değil mi bu? Ne bu?
Aman tanrım.
Pastel rengi.
Çok iyi.
Biz de komple soyduk, boyadık, ettik, topladık. Niyet ettim böyle binmeye ama sonradan vazgeçtim. Oturdu böyle dekor niyetine, çok da güzel durdu. O yüzden hani şimdi burada bunlarla en azından günlük hayatta sağa sola gidilebilecek kıvamda temizlikte duruyor.
Şahaneymiş temizlikte.
Nasıl yanıyor siyah?
Evet gerçekten bu nedir ya? Yanıyor, hakikaten yanıyor yani.
Aynı görüntüsü.
Gerçekten öyle ya. Şey yapalım mı? Vespa.
Ha, şu var ya, şıkır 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 şıkır.
Var ya o sevimsiz kız. Şıkı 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 şıkı.
Onu bir de buraya getirdiler de Bentley yaptırdılar ya.
Buradaki
Ayasofya Camii'ni oraya getirdiler kızını.
Trafik polisi arabasına yaptılar.
Oradaki Bentley'i trafik polisine yaptılar. Bu kültürel olarak
çok iyi. Çok şey kaybediyoruz. Gerçekten öyle.
ülkemizi tanıtmak adına yapılmış olan Go Türkiye çalışması gibi bir çalışma oldu bu. <laughs> Bu kadar elektronik müzik festivalleri yapıldı, ülkenin çeşitli yerlerinde birçok yerinde bir şeyler yapıldı ama hiçbir şey onun kadar ses getirmedi.
Yok, olmaz.
İşte reklam var.
Çünkü her zaman seks satar psikolojisiyle yapmışlar yani. Hakikaten rengi başarılıymış.
Muazzam olmuş ya.
Aa, benim fara ampul ya. Onu unutmayalım yani.
Bu rengin üzerinde vernik altında ayrı bir katman daha kullandığım için ben burada herhangi bir lokal tamir yapamam.
Rengi başarılı ama hakikaten.
Şimdi bizim detailing işinde ya da boya işleriyle uğraşırken insanlar künye, yüzük, bileklik, saat, metal ne varsa takıyor. Ben bunu anlamış değilim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şimdi anladın mı? Ben yani saatlerce bununla uğraşıyoruz.
Bunu anlamış değilim.
Haftalarca ya da neyse ben bir yere getiriyorum. Kolumdaki bir saat bir anlık dalgınlığımla burayı çizebilir.
Muhakkak, muhakkak.
Bu riski ortadan kaldırmak için yani bu mesleğe başladığımdan beri hiçbir şey takmıyorum takı olarak.
Tak.
Küpeden başka takı olarak bir şey takmıyorum. Ama şimdi benim gönderdiğim yerde öyle bir şey yok. Adam yüzüğü var, saati var, künyesi var.
Langur lungur giriyor.
Her şekilde bunu çizme riski çok daha yüksek.
Yüksek.
Ve kimse sizin verdiğiniz değeri vermeyecek başka bir yerde. O yüzden olabildiği kadar restore etmeye çalışıyoruz.
Muhakkak tabii ki canım.
Hani altak parça yapmak çok kolay. Bugün evet alayım takayım. Birçok usta zaten bunu yapıyor. Bizim olayımız ise mesela buradaki parçanın plastik kırıksa bunun içinde çürüğü var. İşte bunların çeşitli videoları var sayfada.
Hı hı.
Mesela bu aynanın altta çürük vardı. Bunların hepsini yeniden saclarını basıp kurtarıp tekrar aynı orijinal malzeme kullanacak şekilde restore ediyoruz.
Restore.
Bu zaten restorasyon asıl temeli oluyor. Öbürü söktak ustalığı oluyor.
Ya muhakkak zaten Türkiye'nin genelinde bu sanat özelinde de herhangi bir aksesuar ya da araç üzerinde de bu böyle. Genelde bir yapı üzerinde de aynı şeyi söyleyebilirim.
Hı hı.
Yıkıp yeniden yapmayı restorasyon zannediyorlar.
Evet.
Restorasyon var olanı aslında iyileştirip orijinali korumaktır.
Evet, çok doğru. Aynen öyle.
Ama bence ülkede son 20 yıldır dejenere olmuş en başa yazılması gereken şey madde, ilk kalem bu zaten bence yani.
Ya adam bugün en ufak bir şey yaparken bile hiç kendisine ait olmayan, hiç yaptığı işle ait olmayan cümleler kullanıyor. Project diyor, onu diyor, bunu diyor. Ya arkadaş yaptığın şey boya yenilemedir, yüzey düzeltmedir.
Yani bence zaten Care Solution'ın olayı demek ki bu.
Evet, aslında biraz daha izole çalışıyoruz.
Yani marka olarak olayınız bu aslında.
Ondan kaynaklı çok daha az insana hizmet veriyoruz. Çok daha az insanla muhatap olacak şekilde yapıyoruz. Çünkü bizim gelir geçer bir müşteri kitlesine sahip olmak gibi bir lüksümüz yok. Zaten öyle bir şey de istemiyoruz.
Evet. Değil.
Bizi bilen insan, bizim buradaki emeğimizi bilen insanın gerçekten bizi güvenip inanarak yaptığımız işleri görerek bırakması benim için çok daha önemli bir durum oluyor.
Daha kıymetli.
O yüzden de 1000 tane arabadan 3 tanesi yapmış ama benim için keyifli. En azından diyorum ki ben keyif alarak çalıştım. Bu çok önemli bir şey.
Ali'den duydum ben. En son Kenan Doğulu'nun arabasını yapmışsın.
Kenan Doğulu var, Manga'nın solisti Ferman var, daha bir çok daha böyle ilk beşin içine girecek Türkiye'nin zenginlerinden birkaç kişi var. Adını söyleyemiyoruz ama hani onlar mevcut. Ama onlar bile kendi içlerini burada izoleler. Bizim de işte buradaki en büyük handikapımız yerimizin artık bize yetmemesi. Buna bağlı olarak biz de kendimizi birazcık daha büyük, birazcık daha işlevsel, hatta iş alanımızı biraz daha kapsamlı bir hale getirecek kıvamlı bir şey istiyoruz.
Kapsamlı.
Alan istiyoruz.
Daha hacimli bir yer, sizlere daha rahat çalışma alanı sağlayabilecek bir alan.
Burada da aynı dili konuşan insanların ortak payda buluşabildiğini gösteriyoruz.
<laughs> İyi bir belgesel oluyor ya. Arabacı belgeseli.
Hadi bakalım o zaman neler yapıyoruz.
Ben görevimin başına geçiyorum.
Yarı mat renkle rutuşumuzu yaparken yüzey üzerindeki senin zımpara yaparak matlaştırmış olduğun alanda ekstra bir parlaklık sağlamayacağı için sırıtmayacak bu rutuşun.
Hı hı. Süper.
Bundan dolayı da şimdi buna uygun ince bir fırçayla bütünlüğünü sağlayıp
Dokunuşlarımızı yapacağız efendim. Bir avuç kahveyi bitiremedin diye de koyarsın artık şeye.
kalınlığına sahip olabilecek olan bir akışkanlıkta. Bunun daha akışkan olursa eğer şey olmayacak, rutuş yapamayız. Kapatamayız daha doğrusu öyle söyleyeyim. O yüzden boyamızın en dibindeki kalabilecek olan, oturmuş olan tortuları da doğru bir şekilde karıştırma çubuğuyla karıştırarak nihai haline getirip Gamzeciğime öyle teslim edeceğim boyayı.
Tertemiz.
Olmaya başladığına göre tamamdır boyamız. Şimdi bunu buraya koyduk. Akabinde şuradan
Yeterli.
kavisli özellikle hafif ki sen rahat sürebilirsin diye.
Çekebilelim diye.
Bunun içinden mi aktarmak istersin?
Alırım, hiç önemli değil bana.
İstersen bunu biraz koyayım öyle yap. Nasıl çok büyük rütüş olmayacak.
Ondan hallederim ben bence en temizi.
Tamam. Hayatım eline eldiven vermemi ister misin?
Efendim?
Eldiven vermemi ister misin eline?
Ay hiç benim şeyim değil ya.
Tamam oluyor.
Evet. O kadar güzel kokuyor. Çek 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 çek. <laughs> Oh. Ya, ürettiğimiz herhangi bir şeye titizlikle yaklaşılmadığı zaman özensiz iş olması çok şey, çok anlaşılır oluyor. Çok anlaşılır kalıyor. Çok şey oluyor, yani konfeksiyon işi gibi oluyor. O olmaması için gerçekten marka bilinirliği olarak da en iyileriyle çalışıyoruz efendim. <laughs>
Siyah olsun orası daha düzgün olur. Evet.
Final. Temizliktir yani. Her zaman. Aldığımız gibi bırakıyoruz. Okey. Yorgunluk be. Çıkışta yemek yiyor muyuz? Yiyelim artık ya. Kimin gelecekteki Porsche'sine bir şeyler çiziyorum?
Adamın arabasının her yerini de çektik ama neyse.
<laughs> Çok iyi.
Ne o?
Adamın arabasını her yerini çektik ama neyse <laughs> rezil olmasak iyi diyor. Dilan'ın tepkisini bir görseniz, bir çevir kendine de şey. Hemen Umut abiye hemen bir custom bir araba, bir el boyaması soralım. Umut abi size şey gelmiyor mu? Custom araba işi, el boyama falan bir şeyler falan. Öyle bir şey yok.
Normalde oldu.
Ha.
Nasıl olduğunu da söyleyeyim. İşte Onur Cem'i hatırlıyorsunuz, arkadaşımız ortak.
Hı hı, evet.
Onur Cem'in çalışmış olduğu organizasyon firmasında Doğuş Otomotiv'in burada bir tane Taycan Shooting Brake dediğimiz değişik bir kasadaki aracına komple biz burada şeffaf kaplama yapıp arkadaşlar burada vücut hücre birleşimini anlatan bir yağlı boya çalışması yapıldı.
Aynen.
Ve bu özel bir renkle yapıldığı için de bu özel bir alanda sergilenecekti. Mor ışıklarla sadece görünebilen bir çalışmaydı bu. Ve o geceye özel mor ışıkları buraya getirdik ilk önce. Burada nasıl olduğunu gördük.
Tabii burada çalışıldı.
Sanatsal arkadaşlarımız burada kendi el çizimleriyle ilk önce şablonu taslağı çıkarttıktan sonra rengarenk floresan renklerle bu tarz özel çalışmalar da yaptık burada. Yani yapılabiliyor. Biz bu konuda sanatın her türünü açığız. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok.
Çok iyi.
Çünkü böyle güzel sanat eserleriyle uğraşırken sonra da insanın normal bir şeye pek uğraşası gelmiyor.
Vernik diyelim de gidelim artık ya. Wow. <laughs> Wow. Sandalyenin ön yüzeyleri çıktı.
Biraz daha olaylıymış ya.
Ve Ekosel desteklerimizle lütfen. Ekosel desteklerimiz olmasa biz parça boyayamayız ufak.
Bu direkt el çizimi değil mi? Kalıpsız el çizimi.
Evet, evet.
Valla çok başarılı, çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Eline sağlık.
Efendim burada bir 3-4 saatlik bir mesaimiz oldu. Keyifli sohbetlerimiz oldu. Laf arasında Porsche'mizi de görmüş olduk burada. Şahane arabalar var. Care Solution'ı lütfen takip edin. Valla her şey şahaneydi efendim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel, keyifli çalışma oldu. Ayağınıza sağlık. Ben çok mutlu oldum. En azından hep birlikte bir şey yapmış olduk. Bir anımız olmuş oldu. Bu da beni çok mutlu etti.
Ya ne demek?
Ayağınıza sağlık.
Her zaman. Sanırım kuruma süresi için birkaç güne ihtiyacımız var. 1-2 gün gibi.
Evet, bir gün yeterli olacaktır. İkinci günde kontrolümüzü yaptıktan sonra diyeceğiz ki evet, ürünlerimizde herhangi bir sorun yoktur. Bunları size teslim edebilirim diyeceğim.
Tamam.
Sonra sağlıklı bir şekilde bunların taşınması için yardımcı olacağız. Size veririz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Önümüzdeki pazar görüşmek üzere. Takip, beğeni ve yorumlarda sizlerle buluşalım. Öpüyorum efendim şu güzel çalışmalarla. Şu güzide çalışmaları son bir kez be Dila yapıştır. Efendim elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tanışıma çok memnun oldum.
Harika oldu.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Birkaç şeyden sonra, birkaç gün sonra.
Hep beraber
Abi eline sağlık. Sağ ol.
Hadi bakalım. Sadece teşekkür videosu gibi oldu bu.
ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Çok sağ ol.
Daha nice güzel çalışmaları hep birlikte yapmak kaidesiyle.
Hep birlikte.
Ya keyif aldım çünkü çok güzel sanat eserleriniz var. Biz de bunlara en azından bir ucundan dokunabilmiş olduysak ne mutlu bize.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Her zaman.
Elinize emeğinize sağlık.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir şeyler geliyor. Cem Yılmaz. Hadi bakayım. Çocuk efendi gibi gitti.